sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Türkiye genelinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da çeşitli etkinliklerle kutlanmaya başlandı. Halkların Demokratik Partisi ve Kadın Yaşam Evi işbirliğinde gerçekleşen kortej yürüyüşüne yüzlerce kadın katıldı. Sloganlar ve defler eşliğinde gerçekleşen yürüyüş Topçu Meydanı'nda müzik şöleniyle devam etti. Burada günün önemine istinaden konuşan Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa İl Eş Başkanı Sevda Çelik Özbingöl, her gün onlarca kadın şiddete uğrayarak hayatını kaybediyor. Bu zihniyeti yıkmak için bu gibi etkinlikleri sürekli olarak gerçekleştirip kadına yönelik şiddetin karşısında olacağız dedi.
Bütün kadınlara dair günler gibi büyük bir kadın katliamı üzerine kurulu bir gün. Ülkemizde her gün en az üç kadın hayatını kaybediyor. Erkek egemen zihniyetin kadın katliamları hızını kesmeden sürdürüyor. Gün yok ki bir kadın ölüm haberi almayalım. Gün yok ki kadına yönelik şiddetin tipik örneklerinden bir tanesiyle karşılaşmayalım. Toplumda en yüksek artış oranına sahip olan suçlar, kadına yönelik olan suçlar. Kadına yönelik şiddet yüzde bin dört yüz artarken son iki ayda elli iki tane kadın cinayetine tanık olduk hepimiz. En son ilimizde Ceylan Korkmaz isimli genç bir kadın, kadına yönelik nefret cinayetine kurban giden son örneklerinden bir tanesi. Adına namus denilerek, adına cinnet denilerek her gün kadınlar katlediliyor. Erkek yapıyor, devletse koruyor. beş bin yıllık erkek egemenlik sistemin, kapitalist modernitenin hangi tehlikelere, tehlikeli boyutlara ulaştığı bu şekliyle görünür durumdadır.
Özgecan cinayeti, ardından işlenen kadına yönelik saldırılar ve mecliste kadın vekillere uygulanan şiddet, kadının ülkemizde içinde bulunduğu vehameti gözler önüne sermektedir.
Yapılan konuşmaların ardından müzik şöleni kaldığı yerden devam etti. Ayrıca sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğine katılan H D P Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Yusuf Yetim şunları aktardı.
Şimdi sekiz Mart Dünya Kad- bütün dünyadaki bütün kadınlar için daha iyi bir gelecek, özgür bir hayat ve güzel bir yaşam için bir başlangıç olsun istiyorum bugünkü sekiz Mart gününün. Özgür kadın olmadan e, gelişmiş toplum, toplum olmaz, özgürleşen toplum olmaz. Dolayısıyla özgürleşen kadın kanunlarla kurulmuş, geleneklerle korunmuş erkeğe büyük bir darbedir. Her gün bu efendim kanunlarla ve geleneklerle korunan erkeğe gelişen kadın onların kalelerini bombalamaktadır. O nedendir ki kadına böylesine erkekler şiddet uygulamakta ve kadınları katletmektedir. Çünkü gelişen kadını köhnemiş erkek, kanunlarla korunmuş erkek, kurulmuş erkek bunu istememektedir.
Evet.
Dolayısıyla bizim annemiz Hazreti Ayşe'nin at sırtında savaştığı bir inanç sahibi olan bir toplumuz. Kadın bizim için baş tacı edilecek ve gelişen kadın, özgürleşen kadın büyük bir devrimci eylemdir.
Anladım.
Bugünü bütün kadınlarımıza kutluyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah güzel bir gelecek için neden olur, sebep olur.
Teşekkür.